Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Müslümanlar, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, malumunuz üzere on bir Kasım Çarşamba akşamı A T V'de yayınlanan Eşkiya Dünya'ya Hükümdar Olmaz adlı dizide dinimiz İslam'ın tesettürü olan çarşafı şerifi sahtekar, hırsız, dolandırıcı tiplerin bir aracı olarak gösteriliyor. Defalarca içerdiği sahneler yüzünden halkın tepkisini çeken dizi yüz yetmiş birinci bölümde Müslüman kadının giysisi olan çarşafı şerif bir kamufle ve saklanma aracı olarak hırsızlara giydiriliyor. Bölümde yer alan gangsterlerden kaçan iki haydut saklandıkları, sıkıştıkları yerden çaldıkları çarşafı giyerek kaçıyorlar. Ve bu ilk değil. A T V ekranlarında daha önce de yayılan dizi ve programlarla İslam'ın şiarlarına ve değerlerine dil uzatmış, alenen hedef alınmıştı. Kanalda daha önce İslam'ın hedef alındığı dizilerden Kertenkele dizisi ile rol icabı hırsızlık yapan bir kişinin aslında imamlık yürüttüğü sözde imamın sahnelenen bölümlerde içki içmesi, kumar oynaması, barda dans etmesi gibi davranışlar ile imamlık hedef alınarak aşağılanmıştı. Çarşafı şerife karşı yapılan bu hakareti kabul etmiyoruz. Annelerimizin kıyafeti uğruna şehit olan milyonların e, hürmetine en azından tepkimizi belli edelim. Annelerimizin kemiklerini sızlatmayalım. Bu kanalda ve daha önceki, önceki kanallarda milli ve manevi değerlerimize hakaretler revaçta ve, ve biz Müslümanlar ses çıkarmadığımız sürece de yüz bulmaya ve fırsat buldukça saldırmaya da maalesef devam edecekler. Sizleri bir olan Allah'ı üzmemeye, onu darıltmamaya davet ediyorum. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.